Allah kullarına karşı çok şefkatlidir. İnsanlığa sonsuz nimetler sunmuştur. Oysa insanlık daima Rabbini unutmuş, nefsani arzularına yenik düşmüşler. Allah isteseydi yeryüzünü mahveder, hayatı bize zindan edebilirdi. Ama O her şeyi zamana bıraktı ve sizin iyi olmanız için size vakit ve zaman tanıyor. Allah'ım, son nefeste La ilahe illallah demeyi, çene kapamayı nasip eyle Allah'ım. Çok merhametlisin, çok şefkatlisin Allah'ım.